Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz çok lezzetli, nefis bir kahvaltılık tarif. Hem yapımı çok pratik hem çok lezzetli bu tarifi mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Ben bir tane bayat ekmek kullanacağım. Sizler miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ekmeklerimizi dilimledikten sonra 5 adet yumurta kullanacağım. Bir tane ekmeğe tam geliyor. Eğer yumurtalarınız çok iri ise 4 tane de kullanabilirsiniz. Öncelikle yumurtaları bir çatal yardımıyla iyice çırpalım ve daha geniş bir kabın içerisine alalım. Yumurtanın üzerine yarım çay bardağı süt ve yarım çay bardağına yakında ayçiçek yağı ekliyorum. Eğer acı seviyorsanız yaklaşık yarım çay kaşığı kadar pul biber ve yarım çay kaşığı kadar da tuz ekleyebilirsiniz. Bir tutam ince ince kıyılmış maydanozu da ekledikten sonra bu malzemeleri güzelce çırpıyorum. İçerisine biraz da rendelenmiş kaşar peyniri ekleyeceğim. Eklemeyebilirsiniz ama bu sosla birlikte karışınca çok daha güzel oluyor. Kalan kaşar peyniri de ekmeklerin üzerine ekleyeceğiz sonrasında. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Şimdi dilimlemiş olduğum ekmekleri bu sosa arkalı önlü güzelce batırıp fazla sosunu iyice süzdürüyorum ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştiriyorum. Arkalı önlü iyice batıralım ki sosunu iyice çeksin, içi kuru kalmasın. Hazırladığım sos bir ekmeğe tam geldi. Yani 12-13 dilime yeterli geliyor. Eğer dibinde çok az bir şey sos kalırsa onu da ekmeklerin üzerine gezdirerek bu şekilde ziyan etmemiş olursunuz. Tavada kızartılan yumurtalı ekmekten çok daha hafif, çok daha lezzetli oluyor. Eğer fırında denemediyseniz mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Evet, son dilimi de bu şekilde sosa batırıyorum. Gördüğünüz gibi dibinde çok az bir şey sos kaldı. Onu da kaşık yardımıyla ekmeklerin üzerine pay ediyorum. Son olarak ekmeklerin üzerine biraz daha rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip hemen fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış 250 derecelik alt üst ayarlı fırına verelim. Yüksek ısıda pişireceğiz. Yaklaşık 14-15 dakikada üzeri nar gibi kızaracak. İçi de çok güzel bir şekilde pişiyor. Şimdi artık fırına verebiliriz.
Evet, 250 derecelik alt üst ayarlı fırında tam 14 dakikada çok güzel bir şekilde kızardı. Lütfen sizler de kendi fırınınıza göre kontrollü bir şekilde pişirin. Gördüğünüz gibi altı ve üzeri nar gibi çok güzel kızardı. Fırından alıyorum ve hemen sizlere son halini paylaşıyorum. Bu tarifi hemen sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Soğuduğu zaman lezzeti kaçacaktır. Evet, fırından aldıktan sonra sizlere şöyle hemen göstermek istiyorum. Şu an çok sıcak ama sizlere daha yakından tabii ki paylaşmak istiyorum. Dışı böyle hafif çıtır, içi yumuşacık harika bir yumurtalı ekmek oldu. Gerçekten fırında yapılan efsane oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen sizlere şöyle bir kez daha iç dokusunu gösterdikten sonra artık bu tarifimi tamamlamak istiyorum. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.